Büşra beni de kabul eder misin demiş. Büşra yarın kanka. Abi ben adım Eçrin demiş. Eçrin yarın kanka. T V Man abi Robux satar mısın? Yok ki. Hayatım olmuş demiş Büşra.
Baba oyun gitti.
Abi kabul ettiğin için teşekkürler. Gürkan hani Robux satacaktın, at bakayım.
Baba oyun gitti.
Nereye?
Gitti oyun.
İsterim bunu. Niye ayrıldın lan?
Oyun gitti çünkü.
Gir yeni diyor. Taktı boynu. Gir şu bırak onu. Ses de gitti. Serdar hoş geldin Serdar. Abi ismimi okur musun demiş. Gürkan hoş geldin Gürkan. Hadi beş dakika yap P U B G.
Arkadaşlar yarın ben kendisi Roblox oynayacak. Bu kadar zor muymuş görecek kendisi.
Ne?
Diyor ki donduydun mu? Diyor diye gidiyor. Bakalım kendisi de oynayabilecek mi?
Futbol Edit selamünaleyküm abi demiş. Futbol Edit hoş geldin kanka. Abi benimkini kabul etmedin deme Büşra. Allah aşkına bak herkesi kabul ettim. Ama arkadaşlık isteği iki yüzü geçtiği için eski arkadaşlardan silip tekrar sizi arkadaşlığa ekliyoruz. O da biraz uzun sürüyor. Yarın tekrar Roblox yayınında bunları ekleyeceğiz, tamam mı? Yani arkadaşlar kimse küsüp darılmasın. Yarın tekrar Roblox yayınımızda ekleyeceğiz. Anlaştık mı? Icardi adamsın abi demiş. Icardi hoş geldin. Ne bileyim Umut abi el salla demiş. Umut. Berenay abiş kabul et demiş. Büşra en sondaki kız benim. Kanka hepinizi kabul edeceğiz ama yarın. YouTube Ferhat abi ve Mesan oynasana. Abi zıplayan benim haberin olsun demiş Mustafa Keskin. Göster bakayım. Ne yazan oğlum sen?
Bak kıyafet değiştiriyoruz ya.
Geç şöyle kenara şu adamları göster.
Valla zaten hepsi etrafında toplanmış.
Hı, dur şurada bak onu.
Arkadaşlar şu Spider-Man benim. Tabi. Ula o kamyonetler çok pahalı. Siz nasıl alıyorsunuz ya? Bir de ben sürebilir miyim?
Kabul ettim arkadaşlar. Bak kabul etmediklerim kusura bakmasın. Yarın yine kabul edeceğiz. Tamam mı? Icardi abi senin bilgisayarın güzelmiş diyor.
Bilgisayar değil bu.
Konsol kanka bu konsol. Abi adın ne demiş Fatma Doğanay. Adımı sabitledim bak orada var. Abi hacker oldum diyor Futbol Edit. P U B G Mobile'a geliyoruz beş dakikaya.
Göstersen adamları.
Tam göstereceğim. Şu üstümdekileri bir sileyim.
Uçabiliyorum diyor futbol edit. Fer, bir şey yok. Örümcek adam çok iyi demiş. Livik diyor. Icardi direksiyon seti kaç T L ayıptır sorması. on yedi kanka. on yedi bin lira. Mustafa Keskin abi zıplayan benim haberin olsun diyor.
Zıplayan yok burada.
Abi ben de kor Koplops'u aldım ama hileli de hileyle demiş. Hıyar adam adım adım A B Türk demiş. Hıyar adam bize ekle kanka. Abi bak oyunda demiş. Abi süper kahraman olsaydın ne olurdun diyor. Vallahi Süpermen olurdum kanka. İyiymiş güle güle kullanın diyor. Icardi teşekkürler. Abi bak beyazlı Nike var o ya o benim demiş Mustafa. Soft Asaf abi oyuna joinleyin neyim mi demiş. Joinlen kanka. Soft Asaf. İbrahim Temel abi istek atar mısın? Havuç sıfır kırk iki değiştirdim Hello Kitty birleşik demiş. <clears throat> Kanka siz istek atıyorsunuz biz kabul ediyoruz. Bir bilgisayar alacağım ne önerirsin demiş. Vallahi kanka H P öneririm. H P H P. Sadece dört kişi mi geldi Brookhaven'a?
Vay oyun gitti. Oyun arada bir çöküyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu kamyona binin. Mavi kamyon benim.
Emir Roblox gelmiş Cuz. Abi istek attım ismim kız Nevir'le. Arkadaşlar yarın